Öncelikle videomu izlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için şimdiden teşekkürler. iki bin yirmi dört yılı ülkemizdeki gündem maddelerini senin ile paylaşmak istiyorum. Ve unutma, benim için kanalımıza abone ol, videolarıma yorum yapmayı unutma. bir Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Birleşmiş Milletler'de, Yeşilay tarafından düzenlenecek Bağımlılık ve İyileşme ikinci Kadın Forumu başlıklı yan etkinliğe iştirak edecek. iki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Fuar ve Kongre Merkezi'nde Milli Müdafadan Milli Kalkınmaya Türkiye Yüzyılının Kadınları Kadın İstihdam Sistemi İşi Pozitif Tanıtım Programı ve İstihdam Fuarı açacak. üç Ticaret Bakanı Ömer Bolat, İngiltere İş ve Ticaret Bakanı Kemi Badenoch ile görüşecek, yuvarlak masa toplantısına iştirak edecek, Türk derneklerinin temsilcileriyle bir araya gelecek. dört Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası haftalık para ve banka istatistiklerini açıklayacak. beş Türkiye İstatistik Kurumu yıllık hizmet üretim endeksi ile kümes hayvancılığı, süt ve süt ürünleri üretimi verilerini, bu yıl konut satış istatistiklerini vurgulayacak. altı Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ile Türkiye-Irak Güvenlik Zirvesi'ne katılacak. yedi.